Maddeye niçin asıl denmiş, hatta ilahlaştırmış veya nihilizmde olduğu gibi amaç ve anlam yoktur diyor hayatta. Yani felsefenin en kırılgan sonuç olan böyle bir batıl bir şey, hayatın amacı ve anlamı yoktur. Böyle bir tuhaf mahluklar yani. E, madde esas aldıkları için mana manadan soyutlamış. Bakayım manadan soyutlanmış bir şey var mı? Suretine şey yapmış. E, farklı farklı yerler var. Atıflar. Mesela beş yüz otuz sözler, Sözler beş yüz kırk dokuz, İşarat-ı İcaz seksen yedi seçtim. E, Sözler altı yüz yirmi bir, Sözler beş yüz yirmi bir, İnce Mesnevi Nuriye yüz seksen, yüz seksen yedi. Hadi başlayalım. beş yüz dokuz. Şu nükte-i esasinin hatimesi. Yani ne kadar istifade edersek kârdır. Batıl şeyleri tasvir etmek doğru olmadığından kafamızda, benim kafamda olan soruları tadat etmeyeceğim. Yani bu onun cevabıdır diye ama bazı çok önemli olan, mesela nihilizm dediğim gibi hayatın amacı ve anlamı yok. Böyle gülesiniz diye söyledim. Böyle kendi hayatının, ama bu adam maddenin, eşyanın, atomun, elektronun amacını ve anlamını çözmeye çalışıyor. Kendisinin anlamsız olduğunu söylüyor. Yani bir tuhaf yani. Mesela galaksilerin, kara deliklerin, zamanın, görmediği zamanın evriliyor, kıvrılıyor, baskılanıyor. Zaman aşabilir miyiz diyor, zaman arkasına geçebilir miyiz diyor. Yani kendisinin dışında her şeyin anlamını ve amacını arıyor, ararken kendisinin anlamsız ve amaçsız olduğunu, her şeyde bir gaye ararken kendisinde bir gaye olmadığını ispat etmeye çalışan şu bilim insanı namı altındaki mahluklar çok tuhafıma gidiyor yani. Her şeyde bir amaç arıyor, elektronda amaç arıyor. Kendisinin amaçsız olduğunu ispat etmeye çalışıyor.